No, there ain't no stopping us. Fly without a boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün on dört Şubat Sevgililer Günü'nde açıklanan yirmi sekizinci dönem POMEM parkurunu tanıtacağım. Parkurda çok önemli değişiklikler var ama Arif hocanız sizin bu sorunuzu da çözecek ve bu işin üstesinden birlikte geleceğiz inşallah. Şimdi birazdan parkuru tanıtacağım ve parkurdan tam puan almak istiyorsanız ve en az eforu sarf edip en iyi dereceyi yapmak istiyorsanız, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar Fotsel'in başına geldiğinizde öncelikle kendinizi rahat ve hazır hissettiğinizde çıkın. Çok fazla beklemeyin, tabii çok fazla beklemenize izin vermezler. Ama önce bir motive olun. Parkura şöyle bir bakın. Parkurda değişiklikler var ama içerideki o komisyonun yaptığı parkurda belki de daha farklı ufak tefek değişiklikler olabilir ile göre, şeye göre. Çünkü ilk defa kurulan bir parkur bu. Geldim. Kendini rahat hissediyorsan çıkabilirsin. Ama çıkmadan önce e, aktif dinleneceksin. Drillerini yapacaksın. Sıçrama, pati pati. Zaten kurs hocaları size yapmanız gereken şeyleri anlatır. Şuna dikkat edin. Ayakkabılarınızın altını iyice silin. Ayakkabılarınız bal taban veya lastik, altı lastik olan kaliteli ayakkabılar olsun. Ayakkabılarınızın iplerini, bağlarını iyice sıkın parkura çıkmadan önce. Ayakkabılar ayaklarınızla bütünleşsin. Ayakkabı çıkıyorsanız tabii onda bir şey yok. Ayakkabı çıkıyorsanız ayağınız zaten kaymaz ama benim tavsiyem ayakkabıyla çıkmanız. Çünkü herhangi bir ufak şeyde aya ayağınız burkulabilir, kırılabilir ve parkuru tamamlayamayabilirsiniz. Ayakkabılarınızı iplerini iyice sıkın. Taş gibi yapın. Ayakkabılar ayaklarla bütünleşecek. Yoksa parkurda tam performansınızı yansıtamazsınız. Şimdi arkadaşlar çıktım. Burada herhangi bir değişiklik yok. Sıçrama tahtası geldi. Alttan sıçrıyorsun. Bayanlarda ve erkeklerde burası aynı. Geldi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sıçrarken bel çevirmek her zaman söylediğim gibi size bir avantaj sağlayacaktır. Parmak ucunda bel çeviriyorsunuz. Kollarla dengenizi sağlıyorsunuz. Vücudunuz karşıyı gösteriyor. Kalça bir bu tarafa dönecek, bu tarafa. Yani tahtanın ne tarafındaysanız parmak uçları orayı, parmak uçlarınız orayı gösterecek. İki ayağınız iki ikiz kardeş gibi koordineli bir şekilde birbirini takip edecek. Bu ayaklarınızı çok açmayacaksınız. Bu ayaklarınızdan bir tanesi önce gitmeyecek. Bir tanesi önce giderse saniye cezası yersiniz. Her atlamadığınız etap için iki saniye ceza yiyorsunuz. Geldim. Parmak uçlarım tahtayı gösteriyor. Aşama için diyelim. Bu. Sonda açık bacak düşebilirsin. Sonuçta buradan çift atladım. Parkurun ikinci etabı olan lastik etabına geldik. Erkeklerde sekiz lastik, bayanlarda altı lastik vardı. Burası erkeklerde ve bayanlarda eşitlendi. sekiz lastikten altı lastiğe düşürdü erkeklerde. Geldim lastiğe girişte daha önceki videolarımda da anlattığım gibi kolları kullanmanız sizin için avantaj olacaktır. Kol bacak koordinasyonu burada önemli. Geldim ilk adım kontrolünü koydum. Hareketi parmak ucunda yapıyorum. Sonra hop çıktım. Buraya hızlı girerseniz kontrolünüzü sağlayamazsınız ve lastik atlarsınız. Her atladığınız lastik içinde iki saniye ceza yiyorsunuz. Geldim hızlı girdim. Hızlı girdim, kontrolümü sağlayamadım veya hızlı girdim düştüm. Her atladığım lastik için iki saniye ceza yiyorsunuz. Şöyle diyelim. Geldim buna bastım, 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 basmadım. Geri dönüp basacak, bas, bastığın zaman da aynı zamanı kaybediyorsun. Basmadın, devam et. Gelip bir daha dönüp hareketi yapmaya çalışma. Parkurun üçüncü etabı olan ağırlık torbası taşıma etabı. Bayanlarda on kilo, erkeklerde on beş kilo her biri, on on yirmi kilo bayanlarda, erkeklerde on beş, on beş, otuz kilo. Burada da bir değişiklik var ama bayanlarda, erkekler yine on altı metre taşıyacak, on altı metre gelecek, on altı metre gidecek, otuz iki metre. Bayanlar da on beş, on beş, otuz metre ağırlığı taşıyacak. Yani bayanlarda bir metre düşürdüler buradaki mesafeyi. Ağırlık torbalarını alırken ya bir ayağınız ağırlık torbalarının ortasında olsun, kaldırdıktan sonra koşun. Ya da iki ayağınız ağırlık torbalarının arasında olsun, kaldırdıktan sonra koşun. Burada torbayı kaldırmaya çalışmayın veya buradan geçtikten sonra torbayı kaldırmaya çalışmayın. Dengeniz bozulur. Geldin, burada hızını düşürüp torbayı kaldırıyorsun. Bunun değişik geçiş teknikleri var. Kaldırdın, ister böyle geç, İster bunu önüne al geç. İstersen de bunu düşür, buradan kalk git. O tamamen senin fiziksel durumuna göre değişir. Gücüne göre değişir. Tekniğine göre değişir. Adımlamana göre değişir. Boyuna göre değişir. Kilona göre değişir. Sana illa şunu şöyle yap, bunu böyle yap diyemem. Üç farklı teknik var. Hangisi sana uygunsa onu yap. Bunu da yapabilirsin. Hop, al sırtına git ama zaman kaybı. Çok güçlüysen yapabilirsin. Veya bunu da yapabilirsin. Hop, güçlüysen yapabilirsin. Bunu yeter ki buradan taşıyarak git gel, taşıyacaksın. Böyle yapamazsın, sürükleyemezsin. Bunu taşıyacaksın. Sırtında mı taşıyorsun, kucağında mı taşıyorsun, kafanın üstünde mi taşıyorsun, ceplerine mi koyuyorsun, ayakkabını çıkarıp içine mi koyuyorsun? Götüreceğim bir şekilde.
Aldım. Duvarın üzerinden geçtim. Bir saniye ceza. Bu duvarın üzerinden geçmeyecek. Dışından geçecek. Duvarı düşürdüm. Bir saniye ceza. Onun için ağırlık torbasını duvarın üzerinden geçirmeyin. Şimdi gelelim çok önemli bir detaya. Hocam kılavuzda siyah bir şekilde torbayı atarsan ceza yersin. Arkadaşlar, kılavuzu herkes okuyamaz, her hoca okuyamaz. Bilgisiz hocalar itibar etmiyor. Kılavuzda ne yazıyor? Torbayı aldım. Koşarken herhangi bir yerde torbayı bıraktım. Torbanın biri düştü, bıraktın gittin, tamamlamadın. Torba elinden düştü, torbayı fırlattın. Boş koştu. Tabii ki diskalifiyesin. Ama torbayı aldın. Geldin. Döndün. Şurada torbayı aldığın yerde kare var. Attın. Devam et. Buradaki kareye geçti. Adam sana buradaki çizgiden bahsetmiyor. Buradaki çizgiden önceki alandan bahsediyor. Sen buralarda torbayı fırlatırsan, bırakırsan bu çizgiyi geçmesin torban, ceza yersin. Gel buradan fırlat, sıkıntı yok. Çizgiyi geçti mi? Geçti. Bu zamana kadar bununla ilgili elenen oldu mu? Olmadı. Demek ki neymiş? Herkese itibar etmemek gerekiyormuş. Evet arkadaşlar, geldik Pomem parkurunun dördüncü etabı olan sağlık toplarına dokunma etabına. yirmi yedinci dönemde bu sağlık toplarının arası dokuz metreydi. Erkeklerde değişmedi, yine dokuz metre ama bayanlarda sekiz metreye düşürüldü. Burada bayanlar için bir avantaj söz konusu. Şurada da bayanlar için bir avantaj söz konusu. Bu parkur bayanlara yaradı herhalde. Geldim. Önce ikinci topa dokunuyorum. Küçüleceksin. Küçülmezsen hareketten kalkamazsın. Hop dokundum. Hop. Çıktım hareketten. Bu. Gelip burada bu hareketi yaparken bu hareketi yaparken gelip buraya çıkmayıp girersen zaman kaybedersin. Ama gelirken hop bacak açık girersen ve parmak uçlarını karşıya gösterirse hem hareketten daha hızlı çıkarsın hem de bir taşla iki kuş vurmuş olursun. Bak. Bak bir taşla iki kuş nasıl vuruyor bak bu. Hem döndüm hem dokundum. Koştum. Dokundum, döndüm, taklaya attım, çıktım. Pomem parkurunun beşinci etabı olan takla etabındayız. Taklaya girerken ve çıkarken teknik girmemiz lazım. Fazla efor sarf etmemek için vücudumuza doğru pozisyonu verirsek takladan hızlı bir şekilde kalkabiliriz. Şimdi taklanın tekniğini göstereceğim. Bak koşu pozisyonuna giriyorum yine. Hareketlerin hepsine koşu pozisyonuna giriyorsun, sıçrama tahtası hariç.
Hepsine koşu pozisyonunda. Niye? Zaman kaybetmek için. Taklaya girerken ne yapacağız? Ellerimizi koyduk mindere. Ensemiz mindere gelecek takla açarken çenemiz vücudumuza yapışık. Enseye bırakacağım kendimi. Sırtım kaplumbağa sırtı. Ayaklarımı, bir ayağımı kalçamın altına çekeceğim. Diğer ayağım önde. Sırtıma verdiğim kavisle yerde bir ivme kazanacağım. Ve bu ivme beni bir, bir sonraki parkur hareketine atacak. Sırtımın o kamburluğu önemli. Takladan kalkana kadar sırtımın kamburluğunu açmıyorum. Açarsam minderde kalırım. Geldim, ellerimi koydum, çektim boynumu içeri. Hop, bıraktım kendimi bak. Minder kendini, kendi üzerinden beni attı. Ekstra bir şey yapmadım. Hafif bir itme hareketi. Hafif bir itme hareketi. Boynu içeri çekme ve harekete girdi. Çıktım. Çektim boynu içeri, hop. Çıktım. Bak parmak ucum nereye gösteriyor? Koşu pozisyondayım. Gideceğim yönü gösteriyor. Hop geldim. Tak, harekete girdim. Harekete girdim. Sonra bundan sonrası için devam ediyorum. Evet arkadaşlar, gelelim bu parkurun en can alıcı noktasına. Slalom geçiş etabı. Daha önce biliyorsunuz girişler soldandı. Şimdi girişi sağa aldılar. dört metre düz koşuyordum. bir buçuk metre çapraza koşuyordum. Çapraz bir gidiş, gidiş vardı. Mesafe uzundu. Ondan dolayı dereceler biraz daha kötü geliyordu. Şimdi kalktığın gibi direkt karşıya harekete gireceksin. Bu da sizin saniyenize etkileri olacak. Sizin saniyenizi düşürecek. Kimine göre kiminin bir saniye, kiminin iki saniye, kiminin üç, dört, beş, altı saniyeye kadar bu gidecek. Bu yine kişinin tekniğine ve fiziksel yapısına göre değişecek. Şimdi arkadaşlar geldik üç adım geçiş etabına. Biz burayı öğrencilerimize üç adımda öğretiyoruz. üç adımda niye öğretiyoruz? Parkuru yaptım. Geldim buraya, gücüm bitti zaten. Birçok kişinin de kondisyonu yok zaten. Birçok kişi de çok fazla hazırlanmamış. Genel insanlar, bu dönem için özellikle söylüyorum. Geçen dönem çok uzun olduğu için yirmi yedinci dönem. yirmi sekizinci dönemde bir anda açıklandığı için insanların birçoğu sınavın uzayacağını düşünüyordu. Ve bir anda sınav açıklandığı için bu sürece hazırlıklı değiller. Onun için kaliteli bir kursa giderseniz eğer, üç adım tekniğini öğretirlerse size, burayı daha az efor sarf ederek daha hızlı bir şekilde geçebilirsiniz. Geldim. Bak sağ ayağımı koydum. Hop. bir, iki, üç, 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 çıktı. Battı, çıktı. Karabatak gibi. Girdim harekete, çıktım. Ama beş adımda altı adımda geçerseniz daha fazla efor sarf edersiniz. Zaten gücün burada bitmiş. Zaten kondisyonun yok. Zaten hazırlanmamışsın. Yatmışsın. Sınavın açıklanacağını düşünmüyorsun. Gelmişsin. Bir de burada beş altı adımda geçersen geçmiş olsun. Ya alttan üstüne devirirsin ya da çok yavaş geçersin burayı. Bak gösteriyorum, beş altı adımda geçen arkadaşlar.
Bir de böyle geçenler var. Bir de şöyle gidenler var. Yani doğru bir kursa hazırlanmazsanız bu şekilde maalesef bu tip talihsizlikler başınıza gelir. Tekniği doğru veren, kondisyonu iyi veren kursları tercih edin. Ve size bol bol çalışma imkanı, bol bol tekrar yapma imkanı, en az iki saat parkur çalıştıran kurslar ve parkurdan sonra kondisyon çalıştıran kursları tercih edin. Parkuru yaptın, eve git. Teknik göstermeyen hoca. Sen parkura çıkıyorsun, hoca telefonla oynuyor. Sen parkura çıkıyorsun, bir şey gösteriyorsun hocaya. Hoca yaptırmıyor, sana başından savuyor. Bu tip hocalarda çalışmak zorunda değilsiniz. Zorunda değilsiniz diyorum. Bir ton kurs var. Gidin kaliteli bir kursta çalışın. Kendinizi ezdirmeyin kardeşim. Sana o hoca bir yıl mı daha veriyor mu? Vermiyor. Vermiyorsa işini hakkıyla yapan hocanın yanına git. Emeğinin karşılığını al. Git, gidip boş antrenman yapıp çıkıp gitme. Bu da benden size tavsiye. Evet, değişiklik bu. Görüyorsunuz. Sağdan girdik. Basit. Tık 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 çıktı. Şimdi buranın alttan üstten etabında, alttan üstten etabında kılavuzda yazılı olarak bunun yüksekliği yüz yirmi santim yazıyor. Yazılı olarak. Ama parkur resmine baktığımızda da yüz on santim olarak göstermişler. Bu muamma ama muhtemelen yani ikisinden birini baz alacaklar. İkisine birden de çalışır. Ya yüz on santim olacak ya yüz yirmi santim. Benim tahminim yüz yirmi olur. Çünkü parkuru kolaylaştırdılar. Burayı da düşürmeyeceklerdir. Bu yüz yirmi santim olacaktır. Şimdi geldik mantık, düz mantık neydi arkadaşlar? Şimdi buradan çıktığın zaman, buradan çıktığın zaman üstten alttan engel neredeydi? Hafif sol taraftaydı. Yani bunun hizasında gibi bir şeydi. E şimdi ters tarafa koymuşlar. Bu üstten alttan etabını alıp buraya koyacak halleri yok. Ha koyarlar mı bilemem. Ben, ben zannetmiyorum buraya koyacaklarını. Çıktım. Çapraza gittim. Hop. Hop. Çıktım. Şimdi buranın değişik değişik tabii geçiş teknikleri var. Ağır çekimde gösteriyorum. Kamera yakalayamıyor çünkü bunu. İkincisi geldi. Bu. Sağ, sol, sağ, sağ, sol, sağ, sol, sağ. Üçüncüsü geldi. Bu tekniğin mucidi benim. İyi bakın bu tekniğe. Herkes yapamaz. Girdim.
Çıktım. Bu. Üç aşama var. Üçünden size en yakın olan, size en uygun olan tekniği yaparsanız burayı daha hızlı geçersiniz. Ben tavsiyem bunu oturtun zamanınız varsa. Gösterelim. Çıktım. Parkur bu şekilde arkadaşlar. Şimdi arkadaşımız arkadaşımızın tam derecesini alacağız. Ee, ondan sonra videomuzu sonlandıracağız. Tekrardan videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açık hale getirip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim arkadaşlar bizi izlediğiniz için.
Shooting stars.
Didn't even get to cross.
I said I'm moving too far. Get to glance.
Evet, Türkiye rekoru otuz beş elli sekiz. Geçebilen varsa buradayız.
Shooting star.
Geçebilen varsa buradayız.
Going mad, I swear they're rooting hard.
otuz beş elli sekiz.
Tell them I be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get to glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you aren't shining like it's neon.